İnsanlığıyla, doğallığıyla, ekrandaki sunumuyla yüz senede bir gelmez efendim.
Çağla, defile yapacağım, hiç benim param yok dediğimde sen hiçbir zaman önemli değil Erol'cum dedin. Her defasında geldin.
Evet.
Her defasında geldin.
Sen sanki içine kapanır gibi oldun, bir anda yok oldun. Ben bunu merak ediyorum.
Ay kesin aşık olmuşumdur. Ben niye kapanırım ki?
Çağla, neden birine aşık olunca içine kapanıyorsun?
Söylemek istemediğim biridir de ondandır. Şu an hatırlamıyorum. Hiç böyle kapanma değil, yanlış anlama. Evin içerisinde böyle. <laughs> Aa, bu nedir ya böyle?
Tülin Şahin.
E niye ben de senin on yedi yaşını yaşadım? Anlatayım sana ne yaş...
Ya biz ergenliğe mi girdik? Gözünü seveyim Uğurkan abi.
Direkt büyüdünüz.
Höt dediniz durduk, höt dediniz oturduk.
Dur dur.
Bir elbise var ama hani biraz daha dar bir kalıp hazırlamışız biz. Durun dedim, ben ona gireceğim dedim. Tüm vücudunu şöyle bir sıktın her şeyi. Bir beden küçülttün kendini.
Hırsa bak.